Arkadaşlar bunu yaptım. Videoyu attım. Arkadaşlar geldim. Biz neredeydik? Saptalardırdık arkadaşlar. Nadir mi değil mi diye. Arkadaşlar nadirdir bu. Video biraz öldüm. Geldim geri arkadaşlar. Bak arkadaşlar bu nadir. Diğer arkadaşlar böyle nadirleri göstereyim. Arkadaşlar bu da nadir. Nadir arkadaşlar. Nadir. Bu nadir arkadaşlar. Nadir. Nadir. Nadir arkadaşlar bunlardır. Nadir. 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 Arkadaşlar. Nadir bu arada. Nadir bunlar. Bu da. Bir de bu. Nadir. Nadir arkadaşlar. İşte en kralıysa nadir arkadaşlar. Nadir arkadaşlar bu da. Böyle. Nadir. Bu da arkadaşlar. Nadir. Arkadaşlar bakayım. Nadir. Dir. Bu da nadir. Nadir. Bu da nadir arkadaşlar. Bir de bu. Buradan bu nadir. Versiyonu. Bakayım. Arkadaşlar nadir. Bir de bu. Böyle nadir. Arkadaşlar nadir. Bakayım. Victor seçi nadir ama Victor'lar için. Arkadaşlar böyle kulaklık diye süs takabilirsiniz. Bu da nadir. Arkadaşlar. Nadir bu da arkadaşlar. Beyaz kulaklığı da takabilirsiniz. Arkadaşlar. Böyle.
Arkadaşlar gözlüklerde gördüğünüz siz baktınız böyle nadir. Maskeler böyle. Bu nadir. Arkadaşlar bu nadir. Bu nadir. Bir de bu nadir. Arkadaşlar nadirdir bu da. Bu nadir. Bu nadirdir arkadaşlar. Bir de bunun yan maskesi. Var görmüştünüz böyle ama bu da nadir. Bir de bu nadir. Arkadaşlar maskesi nadir. Bak bu nadir arkadaşlar. Bunun bir de göz bantı nadir. Bu arada. Bu elbise ikisi de nadir. Arkadaşlar. Bir de bu nadir. Nadir arkadaşlar bu da nadir. Arkadaşlar bir de bu nadir. Nadir. Yanında olan da arkadaşlar nadir. Espro elbisesi nadir olduğu için. Arkadaşlar başka bu nadir futbolda olduğu için arkadaşlar başta bir de bu var nadir. Çanta desenler böyle arkadaşlar. Buradan kaykaylı böyle böyle güzel nadir bilmiyorum. Kanka Gosula çanta nadirdir arkadaşlar. Güzel bu. Dur. Bir de bu nadir arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu da nadir. Söyleyeyim size. Nadir. Nadir. Su Gosula çantanın oğlunun nadir. Bir de bu nadir. Bir de bu nadir arkadaşlar. Göstereyim size. Arkadaşlar. Burada bu nadir bu arada. Bir de bu nadir. Bu nadir. Arkadaşlar.
Bu nadir. Arkadaşlar bu da nadir. Bu nadir. Söyleyeyim size. Nadir. Soket abinin dediği şey nadir. Dir. Nadir. Bu da nadir arkadaşlar. Bu da aynı şekilde herkeste var. Arkadaşlar nadir. Bu arada nadir. Ayaklarda nadirlik görmeyeyim. Süsler de böyle. Arkadaşlar gördüğünüze göre King Kong süsü var. Arkadaşlar Nel Baba'nın yanında köpek balığı, mor, küp, ayıcık nadir. Beyaz şey Firavunların yanında olan beyaz nadir. O İbrahim'in yanında üçüncü olan nadir. Araçlar. Arabaları geldim işte. Bu var böyle nadir diye nadir. Bunlar var bir de böyle nadir. Bu var bir de nadir. Dev arabam var. Nadir çok alındı, beğenilir. Bir de bu var. Araçlar seviye dört. Nadir oluyor. Bir de bu var. Nadir araçlar. Dev atım var. Bu nadirdir. Bakın tank geçenim var. Araçlar böyle. Bu da bak geçenlerim de bu nadir araçlar. Araçlar nadir. Bir de bu var. Bu nadir. Şunu görürsünüz. Bu nadir. Bakın bu da nadir. Bir de bu nadir araçlar. Şimdi silahlarıma bakın. Bu sırada dört, on dokuz, on beş. İlk sıranın hepsi nadir araçlar. Bakın bu nadir. Bu da nadir. Nadir araçlar bunlar da.
Bak arkadaşlar nadir. Nadir değerli. Bak bu da nadir değerli. Nadir değerli arkadaşlar. Nadir değerli. Nadir değerli. Nadir değerli. Değerli arkadaşlar. Bir de bu nadir. Nadir. Arkadaşlar M dört desenim böyle nadir olabilir. Bu nadir bir de ama bu siyah da maskara iyiydi ama eskiden nadir bu araçlar. Kur Cross desenim böyle araçlar nadir. Bu da nadir araçlar ama bunun böyle. Bu da na nadir araçlar. Bu da bu üç, dört nadir araçlar nadir nadir araçlar. Bu da nadir. Bu nadir araçlar. Bir de bu nadir nadir. Bu nadir arkadaşlar, bu nadir. Nadir arkadaşlar. Bir de bu nadir. Bu nadir. Bir de bu nadir. Arkadaşlar nadir bu da. Bu da nadir. Bu da. Bu da. Bu da arkadaşlar. M yirmi dört'e geçtik. Bu nadir. Böyle. Bu nadir arkadaşlar. Bu da nadir. Arkadaşlar na bu nadir. Bakayım buna. Nadire benzemiyor. Ama bu nadir. Hmm, değerli diyelim. Nadir bu da. Bu bir de nadir.
Bu hesap nadir böyle. Bu nadir. Bir de bu. Buradan sadece bu arkadaşlar, bir de bu nadir. Bir de bu en altta olan genişlerde. Bu da nadir. Bir de bu nadir. Bir de bu. Bu, bu yine geldi nadir. Bir de bunu, ama bu nadir arkadaşlar. Bu da nadir yine. Buradan bu nadir. Bu nadir. Bu da nadir arkadaşlar. Bakayım. Bu nadir arkadaşlar. Bu da na Ama bu nadir. Bir de bu nadir. Bu. Bir de bu nadir. Bu. Bir de bu. Nadir arkadaşlar. Böyle. Bu na nadir. Böyle. Bu nadir. Bu nadir arkadaşlar. Arkadaşlar bu da nadir. Bu da tam desenlerinden görürsünüz. Pompalı deseni. Bu nadir. Bu da Onusuka'nın yanında olan nadir. Onusuka, bu da nadir. Yanında olan. Bir de bu nadir. Arkadaşlar. Bak. Bu da nadir. Bir de bu.
Arıyorum.